Herkese merhabalar. BobCAM for SolidWorks V on iki yeniliklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelen yeniliğimiz proje takım yollarında ters açı işleme özelliğine spiral dilim eklendi. İsterseniz gelin hep birlikte bunu görelim. Proje takım yoluma iki kere tıklıyorum. Çoğaltma sayfamdan spiral dilimi aktif ediyorum ve seçenekler kısmına geliyorum. Ters açı işleme özelliğini aktif ediyorum ve bunu burada hesaplatıyorum. Takım yolumu oluşturmuş bulunmakta. Proje takım yoluna sağ tıklıyorum ve bunun ön izlemesini de izleyelim isterseniz. Geliyorum, buradan da başlatıyorum. Artık gelen özelliğimizde parçamızın kalitesini ve pürüzsüzlüğünü kazandırmış bulunmakta. Bu da bize çok güzel bir özellik eklemiş bulunmakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.